Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün üniversiteye kayda gidiyoruz. Çok heyecanlıyım ve siz de benimle birlikte geliyorsunuz. Vloglamak istedim bu anları. Hem bana anı kalsın hem de sizlere güzel bir içerik oluşturmak için. Ee, bu arada suratım bir tık yağlı durabilir. <laughs> Güneş kremi sürdüm ve asla emilmiyor. Hava o kadar sıcak ki yani anlatamam. Böyle bir şey yok. Göz altlarımı kapatayım. Dün hiç uyuyamadım. Bu arada sürdüğüm güneş kremi Sebamed'in. Bu güneş kremi terletiyormuş arkadaşlar. Gözeneklerim tıkıyor, böyle ne yapıyor, bir şey yapıyor bilmiyorum ama gerçekten çok fazla terletenler oluyor. Bu da sanırım öyle bir şey. Yalnız benim kapatıcıyı sürme şekli. Şimdi bunu fırçayla hemen yayıp geliyorum. Kıyafetlerimi göstereyim. Böyle askılı bir tişört giydim. Altıma da böyle bir pantolon giydim. Hatta buradan göstereyim. Arkadaşlar o kadar sıcak ki yani anlatamam. Sürekli pişiyorum, saçlarımı kesin bozulacak. Ben düzleştiriyorum biliyorsunuz, artık bunu her videomda söylüyorum. Kesin bozulacak, o yüzden yanıma bir de toka almam lazım. Bu arada kayda İzmir'e gidiyoruz. Ben Kuşadası'nda yaşıyorum. Yani bir saatlik yol. O yüzden gidelim dedik. Hem de yurt vesaire bakacağız. Bugün onları da birlikte yapacağız. Ee, yani evde kalmayı düşündüm ama çok zor olacak diye. İlk seneden yurtta kalacağız. Önceki videomu izlemediyseniz de kazandığım bölüm beslenme ve diyetetik. Bu arada biz bir arkadaşımla aynı anda aynı üniversiteye yazmıştık. O da dil ve konuşma terapisi yazmıştı. Ve onun da oldu. Onunla birlikte aynı yurdu denk getirmeye çalışacağız. O bir tane yurt beğendi, kaydoldu. Ama ben arkadaşlar depremden gerçekten çok korkan <laughs> birisiyim. O yüzden yüksek katlı olmamasını istiyordum aslında ama başka yurt da yok yani. Gidince birlikte, gidince birlikte göreceğiz zaten. Göstereceğim size hepsini. Olarak bunu alayım diyorum. Bir de şunları alacağım zaten. Parfüm. Ve evet, lise diplomasının aslı. Bir de nüfus cüzdanının fotokopisi falan lazımdı. Onları da çıkarttık. Bunları da götüreceğim. İnternet sayfasında şey yazıyordu. Üniversite kayıt için işte yok sicil kaydı falan filan her şey gerekiyor yazıyordu. Biz de gittik hepsini çıkarttık. Meğer lazım değil mi? Şimdi okula geldik. Size bir şöyle dışarıdan göstereyim. Üniversiteye geldik. Arkadaşlarım buradaydı. Onlara baktım hemen. Liseden arkadaşım. Daha buradan kimseyle tanışmadım. Bir grup kurduk ama hala daha tanışmadık yani yeni yeni. Bu arada iki Ekim'e açılmış üniversitelerin açılma tarihi, bu beni yıktı bir tık. Geldik işte e, kayıt işlemlerini yapacağız. Ben bir an belgeleri kaybettim. Babama vermiştim, o da bir yere koymuş. Oturduğumuz yerde falan unutmuşuz. Küçük çaplı bir kalp krizi geçirdim ama sonra bulduk hemen belgeleri. Şimdi artık yurt bakmaya geçiyoruz. Önce okulun yurduna bakacağız. Okulun yurdu çok güzel bence ama işte deprem hani olayı var. Yüksek katlı ama yeni yapı olduğu için dayanıklı diyorlar. Tek sıkıntısı akşam yemeği yok. Yine de biz bir gidip bakacağız. Bir de benim liseden arkadaşımın yazıldığı yurt var. Ee, o da okulun yurdunu daha çok beğenmiş ama yazıldığı yurtta akşam yemeği var diye orayı tercih etmiş. Bilmiyorum ben ne yapacağım <laughs> gerçekten. Şöyle bir daha bir okul çek.
Yurda geldik. Konuşmasının özelliklerini falan konuşuyoruz. Yani yurdun özellikleri çok iyi zaten, dört yıllık bir yurt, daha yeni. İlk senesinde de pandemi olduğu için eşyaları falan hiç kullanılmadı, kullanılmamış eşyalar neredeyse. Tek sıkıntısı yükseklik. Yüksekliğini şöyle çekeyim. <laughs> on katlı bir bina. Tek güvencesi dokuz mu?
Dokuz katlı.
Yeni e, bir bina, bir bina olduğu için güveniyorum yani. Birazdan odaları gezeceğiz. Tekrar çekerim.
Geniş asansörlerimiz var.
Güzelmiş, ben beğendim. Çınar çekelim. Burada da mutfağımız var minik. Akşam yemekleri yok bu yurtta ama mutfağı var. Yan tarafta da tek kişilik var. Bizim böyle ev gibi. Bir tek kişilik, bir de iki kişilik bir odamız var. Bir de burada banyomuz var. Burası da girişimiz. Vestiyer. Gayet güzel, beğendim.
Ya şu binanın arkası hemen dolmuştur abi.
İkinci
Buradan girince banyomuz var. Şöyle mutfağımız var. Burada tek kişilik vatandaşın <laughs> odası. Burası böyle iki kişilik. Üstte ranzamız var. Altta masa dolabı. Şurası da aynı şekilde. Burası ikinci kat bu arada. İyice alttayım. Depremde biraz sıkıntı olabilir. Bu şekilde. Yani güzel aslında. Beğendim burayı. Tek kişilik suite odayı da hemen çekmem lazım. Odaya bakın. Çok güzel. Salonu falan var. Bildiğiniz otel değil, ev burası yani. Tek kişilikmiş. Goodbye.
Yeni geçti. Yemekhane burası. Burası yemekhanesi.
zemin kat.
otuz lira ücreti var. Kendi çamaşırını yıkıyor sadece makinede.
Arkadaşlar arkadaşımın kaldığı yurda geldik. Yani kalacağı yurda. Ama bu ne? Yuh. Çok yüksek. Etraf falan güzel, etkinlik alanları var ama yani gerçekten çok yüksek. Böyle kafeler falan var.
On katlı.
Aa, bu maviymiş.
Hı hı. Onuncu kattan dördüncü kata indik.
Odası. Burada bir kişinin odası. Bir de mutfağı ve şey.
Var.
Sıcak soğuk sıcak soğuk.
Şimdi ikinci kat.
Banyo, banyo sırası olur burada. Tuvalet sırası yok.
Evet.
Çok tatlı.
Akşam yemeği var galiba.
Şimdi birinci kattayız.
Burası da bahçesi gibi bir yermiş.
Evet, sosyal alanları daha fazla kullanılıyor.
Binayı çeksene bina.
Çok tatlı ama bina çok <laughs> yüksek. Şimdi bu üçüncü geldiğimiz yurt, bir de burayı gezeceğiz bakalım.
İnerken çek.
Üniversitede.
Sabah kahvaltısı ve akşam yemeği.
Eksi birinci kattayız.
Kaçta başlıyor bitiyor?
Sabah kahvaltı on buçukta bitiyor kahvaltı.
Hmm.
Bir kişilik, iki kişilik.
Onlar dolu. Bir kişilik var, iki kişilik, üç kişilik var.
Ha, en
Hmm.
İki kişi ve bir kişilikler dolu.
Dolu.
Evet.
Hmm, üç kişi.
Sadece üç
Sadece bunlar var elimizde.
Tamam.
Bir tane daha.
Arkadaşlar biz geldik okulun yurduna.
Dokuz katlı olanı.
Evet. <laughs> Ee, sebeplerini anlatacağım. Burayı seçmemizdeki şimdi kaydımı yaptırıyorlar. Ücret ödeme vesaire vesaire. Ee, toplam üç tane yurt gezdik. Buradaki e, bu semtteki en iyi üç yurdu gezdik. Üçünün arasında zaten bir tercih yapacaktık ve burayı seçtik. Çünkü bunları sonra detaylıca anlatacağım. Yani şimdilik buradayız, onu söyleyeyim dedim. Ve A V M'ye geldik, Optimum'a. En son Optimum'a geldiğimizde depremden dolayı kaçmıştık. Bir önceki videomu izlediyseniz, pardon otel videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Deprem olmuştu buradayken biz direkt kaçmıştık. Umarım yine olmaz. Şimdi biz kardeşimle yemeğe başladık. Annemleri bekliyoruz. Onlar ne yiyecek bilmiyoruz da biz biz şöyle K F C menüsü aldık. Nasıl tadı?
Güzel.
<laughs>
Arkadaşlar tabii ki de Fenerbahçe tutuyorum.
Selamlar gençler. Biz evdeyiz. En son A V M'deyken şarjım bitmek üzere olduğu için artık kapattım. Çekemedim yani gerisini. Zaten orada e, full okul alışverişi için koşturduk durduk. Yani ayaklarımız o kadar ağrıdı ki anlatamam. Şu an ayaklarım zonkluyor zonkluyor. Öldüm bittim. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Şimdi size yurtlardan bahsedeceğim biraz. Ee, benim okulumun olduğu yerde İzmir Tınaztepe Üniversitesi'ne gidiyorum bu arada. Üniversitenin e, çevresinde olan yurtlardan en güzel üç tanesini, yani bilinen üç tane yurt vardı. Ve bu üçünü gezmek istedik. Diğerlerine bakmak istemedik. Çünkü e, bir sürü yönden eksik yurtlar. Üç tanesi sadece en iyi olarak biliniyor. Biz de onlara sadece bakmak istedik. İlk başta tabii ki de okulun yurduna gittik. Çünkü bir görelim dedik. Hem okula yakın, okula servisi var falan filan. Okulla alakalı bütün her şeyle bağlantılı olmuş oluyor. O yüzden öncelikle okulunkine gittik. Ya benim tek sıkıntı yüksek bir bina olmasıydı. Ama onun dışında yeni bir yapı olduğu için e, pek bir endişe duymadım açıkçası ve Ve hem de üniversitenin yurduna benim üniversitemden insanlar gelmiş oluyor. Yani direkt e, insanların da bilmiş oluyorum otomatikman. Bir de dokuz Eylül'den birkaç kişi geliyormuş sadece. Onun dışında e, yurt bence gayet güzel. E, ve bizim aradığımız şartlar arasında yemek, servis, e, başka binanın sağlamlığı, bu üçü en önemli olaydı. Ve bina sağlam diye umut ediyorum. <laughs> Ve e, yemek olayı sadece sabah kahvaltısı varmış. Akşam yemeği. Gerçekten bakın her yurtta bir eksik vardı. Bunu şimdi söyleyeceğim. Sabah kahvaltısı varmış ama akşam yemeği yokmuş ki bütün yurtlarda zaten akşam yemeği olunca yok beğenmiyorlar. Ee, bazıları beğeniyor, bazılarının damak tadına uymuyor. Ee, ondan sonra bazıları ben katılmayacağım diyor. Buna göre sayı vermek zorunda kalıyorlarmış. Sonra karmaşa oluşuyormuş. Katılacağım deyip katılmıyorlarmış. Yemek boşa gidiyormuş. Bir şeyler bir şeyler. O yüzden e, akşam yemeğini kaldırmışlar ama odalarında mutfak var. Bakın bence bu çok iyi bir şey. Ocak oluyormuş öncesinde ama tehlike yaratmaya başlamış. Çünkü bazıları dalıyormuş derse vesaire. Ocaktaki yemeği unutuyorlarmış. Sonra <clears throat> problemler çıkıyormuş. Yangın çıkmıyormuş tabii ki de hemen ama yangın alarmları varmış. O sürekli ötüyormuş. İnsanları rahatsız ediyormuş vesaire derken odaya mikrodalga fırın koy- koymuşlar. Bir de fritöz gibi bir şey alabilip, alıp koyabiliyormuşuz. Biz onda tavuk, patates vesaire yapabiliyormuşuz. Yani ben e, bazen dışarıdan sipariş ederim. Bazen kendim tavuk vesaire alıp yaparım. O şekilde düşündüm. Ve odası gerçekten güzeldi. Şimdi benim kaldığım oda ranzalı oda olacak. Belki hatırlarsınız videoda. Ranza iki tane e, böyle üstte yatak var. Altlarında da masa var. Gerçekten bakın depolama alanı olarak ve çalışma alanı olarak bence çok güzel. Gezdiğim diğer yurtlarda üçüncüsü değil ama e, yani o ikinci gittiğimiz o yüksek binada yani dolapları Allah aşkına küçücük. Benim oraya hiçbir şeyim sığmaz. Şu kadarcık dolap vardı resmen. Dedim bu ne? Dolap e, depolama alanı güzel okulun yurdunda. Ondan sonra çalışma alanı gerçekten hani sırt sırta veriyorsun arkandakiyle. Ve o an derse odaklanabiliyorsun. Bence çok iyi. E, onun dışında odaları şey yapmışlar. Böyle ev gibi yapmışlar. Odamıza giriyoruz. Giriş yaptığımızda mutfak var. E, tuvalet var. Ondan sonra iki tane oda var. Bir tanesi tek kişilik, bir tanesi iki kişilik. O tek kişilikte de ben tek kişi kalmak istiyorum diyen birisi alacak. Ben iki kişilik olanı seçtim. Yani bu şekilde güzeldi bence gayet. Okulun yurdunu beğenmiştik. E, tek sıkıntısı akşam yemeğinin olmayışıydı ama akşam yemeği bir şekilde çözülebilecek bir olaydı. O yüzden buna çok takılmadık. İkinci yurda gittiğimizde e, ha bir de okul, hani okulun yurdu tamamen yurt olarak inşa edilmiş. Okulla birlikte inşa edilmiş. O yüzden güvenliği vesaire her şeyi yani onda on. İkinci yurda gittiğimizde e, yani öncelikle bina olarak inşa edilmiş, sonra bina olarak olmamış, yurda çevirmişler. Sonradan çevrilme şeyler hiçbir şey, hiçbir zaman güzel değildir arkadaşlar. Ben beğenmedim, olmamış bence. Yani sosyalleşme alanları yapılmış ama kışın hiçbirine gidemeyeceğiz. E, yemekhanesi bile sonradan kışın yapılmış ve kapatılmış. Muhtemelen buz gibi oluyor. Odaları hani çok güzel dekore etmişler. Kesinlikle kandırmak için bak.
O-, odaları gerçekten güzel dekore etmişler ama yani hepsi biz gittiğimizde kaldırılacak eşyalar öylesine koymuşlar yani. E, odaları insanlar dip dibe oluyor ve, e, dediğim gibi depolama alanı yok, hiçbir şey yok. Bence beğenmedim yani. Sabah kahvaltısı, akşam yemeği var, okey. Okula servisi de varmış ama emin değilim o olaydan tam olarak. Yani bilmiyorum, ben içime sinmedi. Özellikle de binası asla içime sinmedi. Yani çok yüksek ve yükseklik hani korkum var gerçekten. O tarz o kadar yüksek binalarda en azından kalamıyorum. Böyle dümdüz yani çok yüksek. Gerçekten bak bak hani böyle bitmiyordu. O yüzden onda kalmak istemedim. Bir de biraz özensiz geldi bana arkadaşlar. Yani normal yurtlarda gerçekten bizimle yetişkinler ilgileniyor. Hani güvenlik konusundaki olaylarını, her şeylerini anlatıyorlar, böyle detaylıca ilgileniyorlar. Burada bizi lise öğrencileri falan gezdirdi yani. Hiç şey değillerdi. En son ödeme kısmına sadece gelindiğinde ilgileniyorlar. Yani böyle biraz ticarethane gibi bir şey aslında. O yüzden hoşuma gitmedi. Ve son olarak da başka bir yurda daha baktık. Bakın orası da gerçekten güzeldi. Fiyatlarında da çok bir fark yoktu aslında. Hani e, fiyat olarak da kalınırsa orada kalınabilirdi ama tek sıkıntısı okula servis yoktu ve bu en önemli şeylerden biri. Okula gitmek için önce dokuz Eylül'e giden servise biniyormuşuz. Oradan gidiyormuş, başka bir servise daha biniyormuş. Oradan bizim okula. Yani aktarmalı e, ve bu da kırk dakika falan sürüyormuş. Aslında yol beş dakikalık bir yol yani ama kırk dakika sürüyor aktarma olduğu için. O yüzden hoşuma gitmedi. Bir de orada e, odaları güzeldi ama çalışma masaları yan yanaydı böyle. Bence benim okulumun e, yurdu en iyisi olan. <laughs> Yani benim içime gerçekten orası sindi her konuda. E, fiyatları bu üçü, üç yurdun da fiyatları hemen hemen aynıydı. Eğer bu yurt işlerine girerseniz göreceksiniz. Onun dışında yani bence evden kal-, evde kalmaktan daha mantıklı yurt tutmak. Çünkü <clears throat> şimdi ilk yıl gittiğiniz zaman bence ev tutmayın. Önce bir insanları tanıyın. Kimle eve çıkacağınızı iyi karar verin. Şimdi ben e, liseden arkadaşımla birlikte çıktım, e, kazandım. Aslında onunla eve çıkabilirdim ama istemedik. Çünkü şehri bilmiyoruz henüz. O yüzden ilk sene yurtta kalalım dedik. O, o ikinci yüksek binada kalıyor şu anlık. Bakalım ne olacak bilmiyorum. <laughs> Yani ilk bir şehri tanıyorsunuz. Ondan sonra hani, e, yemek yapmayı bilmeyenler olabilir. Yavaş yavaş yemeği öğrenmesi gerekiyor önce. Yani güvenlik çok önemli. Güvenlik çok çok önemli. Hani evde kalırsanız bir daha etrafı, çevreyi bilmediğiniz için güvenliğiniz olmayabilir. O yüzden bu tarz, e, yönlerden dolayı bakıldığında yurt daha, e, bence mantıklı. Ve ayrıca evde elektrik faturası, su faturası, internet bilmem ne bilmem ne eklenip duruyor ama bunlarda, e, tek parayı veriyorsunuz. Hepsi dahil olmuş oluyor en azından. Mesela benim yurdumda, yurdumda bir tek akşam yemeği eksik. Onun dışında her şey, e, dahil yani. Wi-Fi'sidir, o sudur, bu sudur. O yüzden benim içime sindi. Umarım yanıma da iyi anlaşabileceğim çok tatlış bir, minnoş bir <laughs> insan gelir bekliyorum. Ee, ben, e, yurt görevlisine söyledim. Oradaki abi bizimle çok ilgilendi. Söyledim eğer benim bölümümden biri gelirse bizi aynı odaya koyar mısınız diye. O şekilde Yani heyecanlıyım. Yani umarım her şey çok güzel olur. Bu anları da size çekmek istedim. Eğer İzmir'de okul kazandıysanız veya farklı bir yerde hani yurt ararken nasıl kriterlere bakmanız gerektiğini falan filan az çok bence bu videoda hani oturtmuşsunuzdur. Bunlara dikkat etmenizi öneriyorum. Ve bu arada okul alışverişimi yaptığım bir video çekeceğim. Bütün her şeyi orada size göstereceğim. O da yakında gelecek. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Çok öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.